Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere Gate.io'nun düzenlemiş olduğu çok güzel bir etkinlikten bahsedeceğim arkadaşlar. Kazancı da gerçekten çok güzel bir kazanca sahip diyebilirim. Öncelikle şunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Bugün Dünya Kediler Günü olduğu için Gate.io da buna nazaran bir etkinlik başlattı ve biz de bu etkinliğe nasıl katılabiliriz? Şartları nelerdir? Bunlardan adım adım sizlerle bahsetmeye çalışacağım. Şimdi gelelim öncelikle bu etkinliğe nasıl katılabiliriz? Öncelikle bir Gate.io hesabımızın olması gerekiyor arkadaşlar. Gate.io hesabı olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum Gate.io kayıt linkinden kaydını oluşturup ve kimlik onaylarını KYC2'yi tamamlamaları gerekiyor. Ve bu etkinlikte neler yapmamız gerekiyor? Adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Arkadaşlar toplamda 3 tane etkinlik 3'e ayrılmış bir durumu var. Toplamda 10.000 dolarlık bir ödül havuzu var ve bizler bu ödül havuzundan her etkinlikten ayrı ayrı pay alma şansına sahibiz. Bir de yeni kullanıcıların çok güzel avantaj sağlayabileceği 50 dolara kadar kazanç sağlayabileceği yeni kayıt etkinliği var. Yeni kullanıcılar da 50 dolarlık ödülü alma şansına sahip. Sürpriz hediyeler de ayrıyeten sizlerle adım adım paylaşmış olacağım. Arkadaşlar öncelikle bonus 1'den başlayalım. Gate.io kedi temalı şenlik diye geçiyor arkadaşlar. Kedi güzellik yarışmasına katılın. Şimdi burada diyor ki 500 doları paylaşmak için kedi güzellik yarışmasına katılın. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Kedinizi alıyorsunuz, üzerine elbiseler giydiriyorsunuz ve süslüyorsunuz. Resmini çekip ve burada forma yüklüyorsunuz. Hemen şuradan formu da açmış olayım arkadaşlar. Şimdi toplamda 20 kazanan kişi seçilecek ve kişi başına da 25 dolar para kazanma şansına sahipsiniz. Ve resmini çektikten sonra arkadaşlar şimdi yükle butonuna bastığınızda sizleri bu sayfaya aktaracak. Burada resminizi yüklemeniz yeterli oluyor arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Mutlaka ve mutlaka kedilerinizin üzerinde elbise veyahut da böyle süslü püslü bir şeylerin olması gerekiyor. Şimdi geldik ikinci bonus 2'ye geldik. Toplamda 5000 dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. Bu ödül havuzuna da nasıl katılabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bir ekip oluşturmamız gerekiyor. Ekip arkadaşlar en az 2 kişilik, 3 kişilik, en az 2 kişi olması gerekiyor. Buna tabii sizler karar vereceksiniz. Eşinizi, dostunuzu, arkadaşınızı dahil ederek burada ekibe girme şansınız var. Ekibe girdiğinizde de arkadaşlar burada yapmanız gereken kedi temalı tokenlardan. Bakın kedi temalı tokenlar var. Bunlardan alsat yaparak 100 dolarlık hacime ulaşmanız gerekiyor. Burada zaten bunun linkini de videomun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşmış olacağım. Mutlaka detaylı bir şekilde okumanızı öneririm arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi 5000 doları paylaşacağız. Tabii ben ekip oluşturacağım. Kendi ekibimde şu anda toplamda 3 kişi var. İçine bir iki kişi daha böyle tanıdık varsa dediğim gibi tanıdık arkadaşlarımızı bu ekibe dahil edip ondan sonra Bunun ekibe de nasıl gireceğiz? Ekibe de arkadaşlar şimdi katılım butonuna gittiğinizde sizler buradan ekip oluşturma şansına sahipsiniz. Şimdi yeni sekmede açalım. Şimdi katılım butonuna bastık ve bizi farklı bir sayfaya aktarmış oldu. Şimdi katılım butonuna geldiğini bakın arkadaşlar. Burada işlem ligi mücadelesi diyor. Takım oluştur diyor. Ben burada takım oluşturacağım ve buraya katacağım kişilerin ID numaralarını yazmam gerekecek. Burada bizler sadece ve sadece yapmamız gereken buradaki kedilerle kedi temalı tokenlardan, burada verilmiş olan, bize verilmiş olan tokenlardan alsat yapmamız gerekiyor. İşlem hacmimize göre de buradan bizler 5000 dolardan payımızı almış olacağız. Evet, şimdi en büyük ödül ise aslında çok güzel ödüllerden bir tanesi de yeni kullanıcıların, yani Gate.io'ya yeni kayıt olan kullanıcıların ödülleri. Hesabı olmayan arkadaşlar da yeni kayıttan 50 dolar kazanma şansı var. Bunlara nasıl yapacağız arkadaşlar? Videomun açıklamalar kısmındaki Gate.io kayıt linkinden kaydımızı oluşturup ve kimlik onayımızı KYC 2'ye kadar çıkartmamız gerekiyor. Ve ardından arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kedi temalı tokenlardan minimum 50 dolarlık en az demiş. En az 50 dolarlık spot işlem hacmi yaptığında arkadaşlar yeni kullanıcılar 50 dolar ödülü alacak demiş. Şimdi burada da 5000 dolarlık bir ödül havuzu var. 50'ye böldüğümüz zaman 10, 100 kişi, yani toplamda 100 kişiye dağıtım yapılacak. Burada da erken gelen alır mantığına dayalı bir proje diyebilirim. Formu kesinlikle doldurmamız gerekiyor ve buradan da görmüş olduğunuz gibi katılım butonundan da direkt şurada eğer ki kendi başınıza katılacaksanız arkadaşlar sadece etkinliğe katılın diyeceksiniz. Takım oluşturacaksanız da burada takım oluştur butonuna tıklayıp takımınızı kendiniz oluşturacaksınız arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi aşağıda nelerden bahsetmişler? Vadeli, Gate.io vadeli işlem kuponları olacaktır demiş. Kuponu da olacaktır. Burada diğer etkinlik detayları da burada paylaşılmış durumda. Aslında ben her seferinde şunu söylüyorum arkadaşlar. Bu tarz etkinliklere katıldığınızda fark etme, yani uyarıları mutlaka burayı baştan sona kadar kesinlikle ve kesinlikle okuyun. Hangi ülkelerde kısıtlı? Bunlar bile çok önemlidir. Hangi ülkelerde kısıtlı olması dahi bizleri ilgilendiren bölümü. Belki de bizim ülkemizde kısıtlıdır ama bizler katıldığımızda boşu boşuna emek vermiş oluruz. Burayı kesinlikle ve kesinlikle okumanızda fayda var. 2. Alt hesaplar ve ana hesaplar bir kullanıcı olarak belirlenir. Yani aynı KYC ile aynı etkinliğe iki hesapla da katılamazsınız. Sadece bir hesabınız katılabilir. Onu da belirtmiş olalım. İki farklı hesapla, yani aynı kimlikle iki hesabınızda da bu etkinliğe katılamazsınız. Sadece bir hesabınız geçerli olmuş olur. Kedi temalı şenlik, kedi güzellik yarışması da bu etkinlikte bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah etkinliğe katılırsınız ve güzel kazanç elde edersiniz. Ve dediğim gibi inşallah bu videoda sizlere faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açarak da sizler bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Emeğimizin karşılığı olarak beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.